Asena gel. Gel buraya. Gel kızım. Gel buraya. Evet kızım. Koşuyorsun. Sisli havada koşuyorsun. Hayır bilmiyorsun. Koşacaksın. Korkmayacaksın. Hayır bilmiyorsun. Sen kimsin? Seni koruyan ben varım, tamam mı? Hiçbir şeyden korkmuyorsun. İn. Bırak beni. Yavaşça. Bak motoru çalıştırmıyorum senin için. Motor çalıştırmıyorum. Şu anlık yok. Asena geldiğin yeri unutma kızım. Sen evde yetişmiyorsun. Burada yetişeceksin. Bak önümden gidiyorsun anasını satayım. Normalde beni bırakıp kaçarsın. Aferin. Bekliyorum. İşeyebilirsin, sıçabilirsin. Mola serbest. Hayır. 2 kilometre koşuyorsun. Geldiğin yeri unutma. Sen doğada yetişiyorsun. Sen kurtsun. Anlaşıldı mı asker? Koş! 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 Aferin! Aferin asker! Sen busun! Geldiğin yeri unutma. Sen doğada büyüyorsun. Sen şehir piçi değilsin. Anlaşıldı mı asker? Anlaşıldı mı dedim asker? Koş! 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 Sen busun! Sen dağ kurdusun! Aferin asker! Aferin!
Süpersin. Aynen. Aferin. Asena. Çok fena sis var. Sakın yanımdan kaybolma. Beni bırakmıyorsun. Sis fena düşmüş arkadaşlar. Sis çok fena düşmüş. Allah'ın izniyle bu yolu atlatırız. Karşımıza vahşi bir hayvan çıkmadığı sürece. Ya olabilir yani, bu tahmin. Ya olmayacak diye bir şey yok. Öyle bir şey olduğunda tabii ki ben Asena'yı hayatta bırakamam. Yani imkanım doğrultusunda hareket ederim. Ama Asena'mı hayatta. O benim kızım, o benim canım. Ben onsuz hiç bu saatten. O benim meleğim, o benim dünyam. Yani arkadaşlar inanın, Uludağ'da bu siste kaybolmak yani işten bile değil, her an kaybolabilirsiniz. Yani şu an yolumuzun güzergahı belli olduğu için kaybolmayabiliriz. Ama yine belli olmaz. Yine belki bir hatam yüzünden kaybolabiliriz. Ama öyle bir şey olmayacak. Asena, sen de bu havalara alış. Ses yapıyorum bilerek arkadaşlar. Karşınıza bir can çıkmasın. Şu an önümü göremiyorum. Görüş mesafem 30-40 metre. Az kaldı. Sesini duyduk Asena. Kar yağdığında buralara gelemeyeceğim. Ya zor.
Aferin. Süper. Vardık. Çok fena sis. Sis çok fena. Gel kızım. Atla motora hemen. Hemen bin motora. Hemen bin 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 bin. Aferin. Süpersin. Yeter bu kadar sana. Susadın mı? Su yok sana. Aferin. Öpücük. Aferin. Aferin. Süper koşuyorsun. Aferin.